Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya ricali gayb. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 70 yıldır kitap okuyorum. İbnül Cezvi'nin şu sözünden daha hikmetli bir söz görmedim. İbadetlerin meşakkati gider, sevabı kalır. Günahların lezzeti gider, azabı kalır. Cuma namazından sonra daha oturduğu yerden kalkmadan Subhanallah ve bihamdi, Subhanallahim ve bihamdi, estağfirullah okuyan kimsenin 100.000 günahını, ana ve babasının 24.000 günahını Allah affeder. Buhari hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlmin fazileti bana ibadetin faziletinden daha sevimlidir. Dindarlığınızın en hayırlısı haramdan titizlikle sakınmaktır. Tabarani hadisi. Biz Allah'ı sevenleri seviyor diye sırtımıza taşırız. Allah'ı sevmeyenleri de Allah'ı sevsinler diye sırtımıza taşırız. Sıkıntılardan korunma duası Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri manevi yolda Maruf-u Kerhi Hazretlerinden öğrendiği duadır. Allahu hazir, Allahu nazir, Allahu şahidin aleyye, Allahu ma'i, Allahu mu'ini ve bi kulli şeyin muidun. Sabah akşam 11 defa okunursa bütün sıkıntıları gider. O kadar cahildir ki hilafetin rüyada değil, uyanıkken yazılacağına dair bilmiyor. Kusuruna bakılmaz. Kederli ve acılı biri sana gelip derdini açtığında onu dinle. Birisi gelip özür dilediğinde onu bağışla. Bir fakir geldiğinde ona harcamada bulun. İstenilen cebinde musaf olması değildir. Asıl istenilen ahlakında bir ayetin tecelli etmesidir. Onun adıyla, Allah'ın adıyla, onun adıyla hareket edildiğinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zararı dokunmaz. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hüzne kapılmayın. Çünkü Allah adildir. Kimsenin ahını kimseye bırakmaz. Ali İmran 4. Etliye sütlüye karışmayın. Sana değmeyen yılan bin yıl yaşasın. Her koyun kendi bacağından asılır. Şeytandan kaçarcasına siyasetten kaçın. Yahudi telkinatlarıdır. Hayulay bir zuhur, bir şimşek, bir saika, mutlaka, büyük devrim, büyük devrim mutlaka. Enbiya 105-106. Andolsun zikirden, Tevrat'tan sonra Zebur'dan yere muhakkak benim iyi kullarım varis olacaktır diye yazmıştık. Şüphesiz bunda Allah'a kulluk eden bir toplum için yeterli bir mesaj vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Leyl 19. O hiç kimseye karşılık bekleyerek iyilik yapmaz. Yaptığı iyiliği ancak Yüce Rabbinin rızasını istediği için yapar. Sen Ayasofya'yı aç, ahkam-ı şer'i kıl, bakarsın her yerden petrol fışkırır. Allah sana yardım eder. Faci olan şu ki Allah katında hiçbir değerin olmadığı halde doğu, batı her yönde insanların seni methetmesidir. Kul namazı durduğunda bütün günahları getirilir ve başı omuzları üzerine konulur. Rükû ve secdeye gittikçe dökülür, o insandan ayrılır. Allahümme salli ala seyyidina. Birbirinize hiddetlenmeyin, düşmanca davranmayın, birbirinize haset etmeyin. Kıskanmayın, birbirinize arka çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Bir Müslüman 3 günden fazla din kardeş için dargın durması helal olmaz.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme inni es'elukel huda ve tuka ve la afafa vel gına. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya zel celali vel ikram.